Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir Sen Çal Kapımı videosuyla yine sizlerleyiz. Sen Çal Kapımı dizisinin sevilen bölümünden yepyeni görüntüler geldi. İşte herkes bu fragmana bayılmıştı. Herkes severek yeni bölümü bekliyor. İşte sizler için yirmi dördüncü bölüm fotoğraflarını yayınlıyoruz arkadaşlar. Herkes bu bölüme bayılacak çünkü birbirinden muhteşem kareler var arkadaşlar. Ve tabi eğer izlemede kalırsanız biraz sonra sizler için yeni bölüm özetini de kanalımda paylaşacağım. Şimdilik ise sizleri yeni bölüm fotoğraflarına bakmaya davet ediyorum. Çünkü görüntüler hepsi birbirinden güzel. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Eğer videomu beğendiyseniz ve bu tarz videolar istiyorsanız kanalıma abone olup bildirim zilini açık tutmanız yeterli. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.